Sıcak sıcak yiyeceksin abi.
Alanya'dan hepinize selamlar, saygılar. Gaziantep gezisini tamamladık, döndük. Şimdi Alanya'dayım. Bugün arkadaşlar sizi çok ilginç bir lokantaya götüreceğim. Çok uzun zamandır planladığım, çekmek istediğim ama bugüne kadar fırsat olmamıştı. Bugüneymiş. Alanya'da bir iki yerde örneği olan, Türkiye'de başka nerede var bilmiyorum. Belki vardır. Çok farklı, ilginç, çok da güzel bir özelliği olan bir esnaf lokantasına götüreceğim sizi bugün. Burası Alanya Yaş Sebze Meyve Hali'nin hemen bitişiği. Anadolu Hastanesi ile halin arasındaki dükkanların içinde küçük bir esnaf lokantasına gidiyoruz. Çok lezzetli yemeklerin piştiği farklı esnaf lokantasına girelim. Burayı farklı kılan özellik ne? Gelin hep birlikte görelim. Evet, lokantaya geldik. Burası Günal Lokantası arkadaşlar. Şimdi bir esnaf lokantasında hazırlıklar nasıl yapılıyor, yemek nasıl pişiriliyor hep birlikte izleyeceğiz. Bu lokantayı arkadaşlar diğer lokantalardan farklı kılan ocağı. Farklı bir ocak ne olabilir dersiniz? Ne olabilir? Arkadaşlar burada yemekler kömürde pişiyor. Yanlış duymadınız. Yani bildiğimiz kömür ateşinde pişiyor yemekler. Şimdi gelin bakalım bu kömür ocağı nasılmış? Yemekler nasıl hazırlanıyor? Nasıl pişiriliyor? Hep birlikte izleyelim. Usta şimdi ne yapıyor?
Ya kömürün tozunu ayırıyorum abi.
Ha, dünden kalan kömürü. Ha, tamam.
Tozunu.
Şunu bak mesela bu akşamdan kül gömülüyor, kömür gömülüyor. Külün içinde sabah bunlar alınıyor. Aynen.
Dünden kalma hazır kömür.
Kömür.
Bugün tekrar yakacağız diye uğraşmıyorsun.
Evet. Aynen abicim. Hem çorbanın suyu ısınıyor kömürün üzerinde sabaha kadar.
Fatih Usta senin işin kömür yakmak mı ya?
Evet. Burası da Fatih.
Usta külü güzelce serdi. Onun üzerine de kömürün toz kısmını serdi.
Toz kömür. Onun üzerine de kömürün irisini.
Bunun üzerine de iri kömürleri koyacak. Bunun sebebi neydi ustam?
Kömür az yansın diye.
Ha, kömür hemen yanıp gitmesin. Yavaş yavaş yansın. Saat 7'yi 10 geçiyor. 7'ye 7 geçiyor şu anda. Sabah bu saatte lokantalarda, bu esnaf lokantalarında hazırlık başlıyor. Bugün ne var?
Ezogelin çorbamız var.
Evet arkadaşlar, ezogelin çorbası hazırlanıyor.
Gel babacığım şöyle.
Burada ne var?
Ezogelin çorbası sosunu yaptık önce.
Her şey göz kararı.
Aynen.
Ramazan Usta kaç sene oldu?
25 sene.
Bu düzen kaç senelik şurası?
Babacım bunu ilk amcam getirdi. Gündoğmuş'ta en azından var ya bu 1939'da.
İlk amcam yaptı Derya Lokantası.
Evet, evet. Derya Lokantası.
Evet.
Evet. Oradan geldi bu. Alanya'da 3 tane var. Bir Güven Lokantası, bir Günal Lokantası, bir de aşağı Derya Lokantası.
Arkadaşlar burada sulu yemeğin yanında
Et şiş, tavuk şiş, kaburga, karışık ızgara, çöp şiş, beyti kebabı, patlıcan kebabı hepsi mevcuttur.
ustamız da Adanalı. Adana'nın en güzel lezzetlerini burada kömürde pişiriyor.
İçerinin salatalarını yaparım, ayarlarım hepsini tek tek doğranır. Bunlar.
Bir esnaf lokantasında sabahtan itibaren yemek hazırlığı nasıl yapılıyor, neler hazırlanıyor bunu da görüyoruz. Maliyet hesabı mutlaka yapmışsındır.
Evet.
Bu kömür işi mi daha maliyetli, tüp olsa mıydı daha maliyetli, gaz işi?
Eskiden kömür ucuzdu. Şimdi kömür pahalandı ama kömürün rahatlığı var. Aynı anda 8-10 tane yemeği yapabiliyorsun. Ama ocakta olsa 2 tane ocağın var. 2 tane ocakta 2 yemek yapacaksın. Ama kömürde yemek yavaş yavaş içini çekecek, dinlene dinlene pişer. Anladın mı abicim? Yani maliyet olarak arasında bir fark yok. Kömür lezzet olarak ve rahatlık olarak kömür daha rahattır.
Ama lezzet olarak bunda ne oluyor?
O fasulye piyasımız.
Fasulyenin şeyi mi, piyazın?
Fasulye piyasını kaynatıyoruz, kömür alıyoruz. Burada kaynatmamızın önünde fasulye kaynadığında kefini alacağız ve gazını alıyoruz.
Çorba kıvamını aldı tüpte, kömürün üzerine alındı. Artık bütün gün burada yavaş yavaş hem pişecek hem de servis edilecek.
Ve aldık. Çorbamızın limonlarını doğruyoruz.
Akşamdan ıslatılan kuru fasulye delikli de süzülüyor.
Soğanını kavurduk. Şu anda da salçasını kavuruyoruz. Salçamızı kavurduktan sonra domatesimizi atıyoruz. Ondan sonra tuzumuzu. Kömürde salçasını kavurduk. Şimdi tüp aldık. Tüpte kaynatıyoruz. Sonra tekrar kömür alıyoruz.
Bu da akşamdan ıslatılan nohut. Suyunu süzdüler. Kömürün üzerine alındı. Şimdi bunun da diğer malzemeleri hazırlanıp nohut yemeği de pişirilecek.
Suyumuzu döküyoruz. Kaynatıyoruz. Gazını alıyoruz. Kömüre bırakıyoruz. Türlünüzün patlıcanlarını ayarlıyoruz şu anda.
Kömürde çorba artık kıvamını aldı. Biz de bir tadına bakalım şu çorbanın. Sabah sabah açılış çorbayla yapacağız. Ezogelin çorbası pişti.
Evet, kameraya çek, öp bakayım amcanı bir. Oh, bir de öyle öp. Öp. Koçum benim o. Oh koçum. Abi tanıştın mı? Abine bak şimdi.
Sen geç kaldın.
Tamam İstanbul.
Burada bekleme, orada oturuyor.
Oğlum abin buranın namını duymuş. Mahalle İstanbul'dan kameraman gelmiş ya bizim için.
Şapkayı çıkar da otur hadi.
Senin için. Buraya gel bakalım. Geç geç çabuk geç geç geç. Geç Ali Bey, Ali Bey, Ali Bey. Abinle bir tanış. Abinle tanış. Merhaba da abinle tanış bir. Merhaba da abinle bir. Kameraya bak oğlum, bana bakma.
Abi merhaba.
Merhaba. Ben Ali diye.
Nasılsın?
Evet.
Hayırlı cumalar diye.
Hayırlı cumalar diye.
Sen desene.
Dedim ben sabahtan beri diyorum.
Hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar. Abiye bak, kameraya bak, kameraya. Evet, kameraya bak.
Abi hayırlı cumalar abi.
Hayırlı cumalar. Lokantanın genel müdürü, alışveriş koordinatörü bu. En güzel sebzeyi meyveyi bu alır.
Ha, bütün
Yok yok.
Yok değil. Ama ha.
Veriyor, o da borç yatıyor. Geri alıyor, iki lira.
ızgara bölümünün malzemeleri geldi. Burada etimiz var. Burada ciğer. Burada da kuyruk yağı ve tavuk. Bakın arkadaşlar, ciğer şiş için ustam ciğeri doğramaya başladı.
Evet. Bunlar alınması gerekiyor. Aynı şekilde tavuğu da doğrayacağız.
Evet arkadaşlar, tavuk da şiş için hazırlanıyor. Tuz.
Tuz.
Bir tek ciğere atmıyoruz bir şey şimdilik. Biraz yoğurt.
Evet. Sonra da toz biber.
Toz biber.
Evet. Tatlı biber salçası.
Tatlı biber salçası da ilave ediyoruz.
Evet.
Zeytinyağı döküyor etimize.
Oh.
Yumuşasın diye.
Halis muhlis zeytinyağı.
Halis muhalis sıkma zeytinyağımız.
Biraz sıvı yağ.
Bunları terbiyeledik. Yoğurt, sarımsak, toz biberini, pul biberini,
Tuzunu, yoğurdunu, yağını koyduk.
tuzunu, yoğurdunu. Yoğurt yumuşak tutsun diye.
Evet.
Pişerken yumuşak tutar yoğurt. Bunlar tamam.
Ramazan'ın ikisi böyle bir.
İkisi bir porsiyon.
Evet.
Kuyruk yağını ciğere kullanacaksın, ete de kullanacaksın usta.
Evet, ete de kullanıyorum. Ciğer şişimiz hazırlanıyor. Ona lezzet veriyor, tat veriyor, kurutmasını önler.
Aynen.
Anlıyor musun? Kurumasını önler etin.
Usta Adana için kuyruk yağını zırhlamaya başladı. Evet, Adana'nın malzemeleri hazırlandı. Sıra karıştırmada usta.
Evet.
Ne koyduk usta? Pul biber, toz biber, tuz.
Pul biber, toz biber, tuz. Evet, başka bir şey yok.
Burada iri sarımsak derler. Vallahi bedavadan yiyiverin.
Böyle göstereyim.
Olmazsa bir yer keseceksin birader. Yer keseceksin.
Tencerelerimiz dövme bakır.
Bunlar bakır mı hep abi?
Evet, bakır dövme. Maraş'tan yaptırdık özel bunları. Kömüre dayanıklı, suya dayanıklı.
Saat 9 oldu. Saat 7'den beri yemek hazırlığı devam ediyor. Aşağı yukarı bitmek üzere. Ne kaldı sırada şimdi abi? Yumurta kıracağız kıymaya.
Kıymanın da kıyması, yumurtasını kıracağız. Bir de pirinç pilavıyla kuru pilavımızı yapacağız.
Bir de pilav. İlk müşteri geldi arkadaşlar.
Evet, kuru fasulyemizi.
Kuru fasulyeyle açılış yapılıyor.
Müdürüm tam 100 kilometreden gelir bu kuru fasulyeyi yemek için.
Günden Evet.
Abi neden kuru fasulye yiyen burada?
Abi bu kalitesi, lezzeti, lezzetinden yiyorum. Kömürde pişiyor, çok güzel yapıyor.
Bu adam bu işi biliyor mu?
Çok güzel. En güzel sulu yemek yapan yer.
Kömürde pişmesiyle gazda pişmesinin ne fark olur?
Çok farklı olur. Dinlenerek pişer kömürde.
Ağır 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 ağır.
Ağır ağır pişer, özlü pişer ama diğer tüpte hemen isterse usta yarım saatte pişecek olanı 10 dakikada pişirir.
Ona böyle ekmeğe bandıracaksın değil mi abi yağını al.
Bandıracaksın abi, sıcak sıcak yiyeceksin abi.
Evet, kıymalı yumurtamızın kıymasını tepsine döküyoruz abicim. Hadi yumurtayı ver abim.
Yumurtanın üzerine renk versin diye, güzel görüntü alsın diye kırmızı toz biber. Pirincimizi salıyoruz. Ve kaynayınca kısık ateşte kömür alacağım baba.
Hı. Babaların mı?
Saat 11.30. Aşağı yukarı yemeklerin tamamı hazır. Yemeklerin hepsi tezgahta yerini aldı. Şimdi Ramazan Ustam, burada yemekleri şöyle sıradan isimleriyle fiyatlarını, porsiyon fiyatlarını bir sayıver abi.
Yoğurtlu kızartma.
Burada kızartmamız var, yoğurtlu.
Evet. Karışık.
Ne kadar?
8 lira.
8 lira.
Evet.
Kuru fasulye 8 lira.
Kuru fasulye 8 lira. Tavuk haşlama 12 lira.
Tavuk haşlama 12 lira.
Salçalı köfte 12 lira.
Salçalı köfte 12 lira.
Türlü 8 lira.
Türlü 8 lira.
Piyaslar 8 lira.
Piyaz 8 lira.
Pilavlarımız 5.
Pilav 5.
Nohut 8. Patlıcan oturtma 12. Kıymalı yumurta 12.
12. Yani burada en pahalı yemek 12 lira.
Evet. Aynı en pahalı yemek 12 lira.
Evet, 12'den 5 liraya kadar devam.
Aynen.
Şimdi arkadaşlar benimki biraz farklı olacak, özel olacak.
Evet.
Hepsinin tadına bakmak için bir karışım yapacağız. Yeter. Oo, bu da yeter. Aa, ben şu tabak bile bana yeter.
Dur.
Tamam. Yeter abi ya. O koyayım ondan.
Tamam.
Bu fazla olacak.
Yanına bir salata.
Yanında az bir salata, çok az. Ben bunu alıp gidiyorum abi. Arkadaşlar bu da patronun tabağı. Ne yiyorsun ustam? Bulgur pilavının üstüne azıcık bir nohut.
Bulgur pilavı, nohut. Aynen.
Doyacaksın bununla.
Yeter, bana yeter.
Yeter diyorsun.
Perizdeyim ben.
Adana dürüm kaç para?
Evet. 10 lira.
Adana dürüm 10 lira.
Bir porsiyonu 25 lira.
Etin porsiyonu 25 lira.
Evet. Adana'nınki 20 lira.
Adana porsiyon 20 lira.
Evet.
Porsiyon 20, dürüm 10.
Dürüm 10. Evet. Dürümde 100 gram, öbüründe 140 gram kıyma var.
Ya şimdi bak arkadaşlar. Ustam ızgaradan bana bir Adana getirdi. Şu bir dursun kenarda. Şöyle bir de Adana'nın tadına bakalım arkadaşlar. Usta eline sağlık. Vallahi lokum gibi olmuş.
Gerçekten Adana süper olmuş. Yemek tabağımda neredeyse her çeşit yemek vardı. Tamamını bitirdim, sildim süpürdüm tabağı. Gerçekten lezzetli. Kömürde yavaş yavaş pişmesinin çok büyük etkisi var bu lezzette. O tabağı bitirdikten sonra ustamın hazırladığı Adana'nın da bir tadına baktım. Bu dolu mideye Adana'da lokum gibi geldi. Eğer yolunuz Alanya'ya düşerse burası merkezi bir konum sayılır. Alanya Toptancı Hali'nin hemen bitişiğinde. Özel Anadolu Hastanesi'nin karşısındaki dükkanların altında Günal Lokantası. Gelin buraya, kömürde pişen bu mis gibi sulu yemeklerin ve ızgara çeşitlerinin hangisini seviyorsanız tadına bir bakın. Hepsi de birbirinden güzel. Sizin de bulunduğunuz şehirlerde böyle ilginç esnaf lokantaları varsa bana ismini ve adresini verin. Bir gün oraları ziyaret edip çekim yapıp bütün izleyicilere gösterelim. Sabah 7'de patronla birlikte dükkanı açtık. Bir esnaf lokantasında gün nasıl başlıyor, yemekler nasıl hazırlanıyor hep birlikte izledik. Saat 12.30 oldu. Yemeğimizi de yedik. Böylece bu videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bu arada kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoların altına yorum yazın. Beğendiyseniz videoyu beğeni tuşunda tıklamayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Alanya'dan hepinize selamlar, saygılar.
Yemek salça kırmızılığa çok yağlıdır. Aslında o yemeğin şeyi salçadır. Çünkü o salçanın rengi vermezse o yemek akşama da duruyor.
Salçanın rengi o. Tabii.
Olmaz. Akşama da kıpkırmızı kalması lazım. Salçamız kavurduktan sonra domatesimizi atıyoruz.